Hoşunuza gitmediği halde savaşmak size farz kılındı. Ama hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olabilir. Aynı şekilde hoşlandığınız bir şey de sizin için kötü olabilir. Çünkü Allah bilir, siz bilmezsiniz. Sana haram ayı, bu ayda savaşmayı soruyorlar. De ki, bu ayda savaşmak büyük bir günah, Allah yoluna engel olmak, Allah'ı inkar etmek, Mescid-i Haram'ın ziyaretini engellemek ve halkını oradan çıkarmaksa Allah katında daha büyük bir günahtır. Fitne çıkarmaksa öldürmekten daha büyük bir günahtır. Onlar eğer güçleri yetse sizi dininizden döndürünceye kadar sizinle savaşmayı sürdürürler. Sizden kim dininden dönüp de inkarcı olarak ölecek olursa, işte onların yaptığı ameller dünyada da ahirette de boşa gitmiştir.